Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Yine para harcamalı bir video yapıyoruz. Tabii ki oyun parası, yani gerçek hayatta para bizde ne yarar ki? Bugün World Sale'de, yani dünya satışında önümüze gelen bütün arabaları satın alacağız. Ve yaklaşık olarak 100.000 coin buraya harcama yapacağız. Büyük ihtimalle yine kazık yediğimiz bir video olacak. Ama yapacak bir şey yok. Önümüze gelen her aracı almak zorundayız. Kuralımız bu şekilde. Evet, hesapta 30 binimiz var. Çünkü 30 binden sonrası World Sale'i girişi engelliyor. Hemen World Sale'imize girelim bakalım. İlk aracı satın alalım. İlk aracımız gerçekten güzel bir F2 geldi. Ferrari logolu böyle. Oğlum bayağı güzel olmuş bu. Güzel, böyle iyi şeyler de gelebilir, kötü şeyler de gelebilir. Sadece 99 HP, öyle bir sıkıntısı var. Bu arada şunu söyleyeyim. Artı 18'leri kesinlikle almayacağım. Haberiniz olsun. Onun dışındaki her şeyi satın alabilirim. Hemen bunu satın alarak başlayalım. Güzel bir aracımız oldu. Bir de aynı arabadan iki tane çizim almayacağım. Çünkü bu saçmalık oluyor. İkinci sırada güzel bir motor çizimli Honda'mız geldi. 1695 HP ve kapıları Allah'a emanet. Hemen bunu da satın alalım. Oğlum 100.000 coin biraz fazla mı acaba lan? Evet, mesela gerçekten kötü bir araba geldi. Ama 400 coin direkt satın alalım. Bu arada söylemeyi unuttum. Videoya şu anda like atın. Bu videoya eğer 3000 like gelirse oyundaki bütün arabalara çizim almaya çalışacağım World Sale'den. Gerçekten bunu yapacağım. Yani oyunda 160 tane araba varsa 160 tane arabanın hepsine çizim almayı deneyeceğim. Ve full artı bir hesap yapmaya çalışacağım. Büyük ihtimalle saatlerim alacak ama kesinlikle bu videoyu beğenirseniz bunu yapmaya çalışacağım. Evet, like'ımızı da dilendiğimize göre hemen satın almaya devam edelim. Güzel bir Red Bull çizimli aracımız var. Bunun daha iyisi benim hesapta vardı. Olsun, bunu da satın alalım. Sıkıntı değil. Bu arada hesapları kaydediyorum. Çünkü çizimler gidebiliyor. Bir sıkıntılar olabiliyor. O yüzden hesapları kaydedeceğim. Evet, hızlı hızlı almaya devam edelim. Bir tane Jojo Skyline. Hemen bunu da satın alalım. Allah, Tofaş geldi lan. Hem de güzel bir plakası var. Logosu güzel. Jantları güzel. Arkası da bu şekilde. Beğendim. Güzel. Hemen satın alalım. Yapan arkadaşa da selam olsun. Şu an önümüze gelen tüm araçları satın aldık. Almaya da devam ediyoruz. Tatlı bir Doraemon çizimi var. Hemen bunu da satın alalım. Kurşun yemiş bir Merso'yla karşı karşıyayız. Gayet güzel olmuş ama 250 coin de vermem. Bunun nasıl yapıldığını merak ediyorsanız hemen size bir göstereyim. Çok basit. İlk olarak şu çamura benzer sticker alıyoruz. Bayağı bir küçültüyoruz. Biraz da enini küçültelim şöyle. Aha böyle arkadaşlar. Bunun üstüne de yuvarlağımızı alıp siyah yapıyoruz. Küçültüyoruz ve içine yerleştiriyoruz. Ve mermi izimiz bu şekilde oluştu. Adamın yaptığıyla aynı zaten. Güzel bir hava katabilir. Passatınız falan varsa hele siz de bunu yapabilirsiniz. Hemen dünya satışından araç almaya devam edelim. Evet, Smart'a da bir çizim almadık demeyiz. Bu gidişle zaten 100.000 coin'e bütün araçlara çizim alacağız herhalde. Evet, güzel bir GTR'ımız var. Hemen bunu da satın alalım. Yine aynı Mercedes'ten var ama para bitirmem lazım. O yüzden parayı biraz harcayalım. Bunu da satın alalım. 100.000 coin demek en az 100 tane araba demek baktığınız zaman. O yüzden seri bir şekilde almaya devam edelim. Şimdi hesap değiştireceğimiz için o yüzden şöyle bir olay olacak.
O hesapları da artık aynı araçlardan satın alabileceğim. Atıyorum bu hesaba GTR aldık. Oraya da farklı bir GTR alırız. Böylelikle sıkıntı olmaz. Ama benim yapacağım videoda olay şu şekilde olacak. Bir hesabı bütün araçları almaya çalışacağım. Bütün çizimli araçları. O yüzden gerçekten çok fazla yemek isteyecek bir video olacak. Araçları almaya devam. Arada kötüler çıkıyor, arada iyiler çıkıyor. Ben sonunda size araçları teker teker hızlı bir şekilde göstereceğim zaten. Bu arada World Sale'in kalitesi gerçekten artmış. İyi çizimler var. Hem de bayağı iyi çizimler var. Bu aracı da satın alalım 500 coin'e. Ondan sonra ne kadar paramız kalmış bir bakalım hemen. 13.850, bayağı bir harcamışız. Yine etiketli bir Tofaş geldi. Etiketli Tofaşların bu kadar çok olması şaşırttı beni. Hadi bunu da alalım arkadaşlar. Yapan arkadaşa bir kıyamız olsun. 1000 coin'e satın alıp geçelim. Oğlum lan nereye gidiyorsun oğlum? Beni almadın. Bu nereye kadar gidecek böyle? Şu an bunun gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Oğlum bu hala gidiyor lan. Neyse zaten Honda'dan bir tanemiz var. O yüzden bunu almak istemiyorum. Ucube uzaylı. İlk defa bu Mercedes'e çizim görüyorum. Bayağı da güzel olmuş. Yapan arkadaş yapmış. Helal olsun, hemen satın alalım. Bu arada bu arabanın fiyatı 3000 coin. Ama World Sale'de 1000 coin'e satılabiliyor. Bu aşırı saçma. Zaten 3000 5000'lik bir arabayı niye World Sale'de çizimli halde 1000 coin'e satalım ki? Buna bir düzenleme getirmeleri şart. İnşallah da getirirler. Burada kötü araba almak o kadar koymuyor. Çünkü çok fazla iyi araba alıyorum. Çok fazla iyi araba aldığım için de bayağı bir memnunum açıkçası. Bu arada topladığım bütün arabaları sizlere dağıtacağım. Bu hesapları sizlere vereceğim. Yaklaşık olarak 3 tane falan hesap dizeceğiz. Bu şekilde 3 tane hesabı size hediye ediyorum. Yapmanız gereken Discord sunucumuza gelmek. Açıklamalarda var ya da Discord'a gidip Akhan Team yazarsanız sunucu arama kısmı yerine oradan gelebilirsiniz. Çekilişe katılabilirsiniz.
Sen buralara nereden girdin?
Haberiniz olsun. Birazdan paramın biteceğini düşünüyorum ama bakalım bir ne zaman bitecek. Oo, bir tane güzel bir polis arabamız var. Bu bayağı iyi duruyor bu arada. Hemen bunu da şey yapalım. Satın alalım. Birazdan param bitecek bence. Birazdan bitecek. Allah, 1000 coin aldığımız arabaya bak. Bu arabaya da kurşun izleri yapmışlar ama bu kurşun ne oğlum? <laughs> Füze mi attınız? Ne yaptınız? Ha, taksi filmdeki taksiyi yapmış arkadaş. Gayet de güzel olmuş. Hemen bunu da satın alalım. Allah, yine bu kapısı kayan Honda. Oğlum bu Honda'lar popüler olmaya başladı galiba. Evet, paramız bitti. 850 coin'imiz kalmış. O kadarını da boş verin artık. Şu anda yaklaşık 30.000 coin harcadık. Ve kaç tane aldığımızı sıralayacağım. 1, 2, 3, 27, 28. Evet, 28 tane araba almışız. Ve yarısı gerçekten güzel. Yarısı da neredeyse okey denilebilecek kadar iyi arabalar. Neyse hemen diğer hesabımıza geçelim ve bunu kaydedeyim. Evet, yeni bir hesabı 30.000 daha ekledik. Şimdi yine yaklaşık olarak 30 tane araba alacağız. Hadi bakalım World Sale'e girişimizi yapalım. World Sale gerçekten bir nimet gibi bir şey. Yoksa oyundaki online'a girdiğinizde pazarda bu şekilde arabalar göremezsiniz. İlk arabadan kötü başladık ama sıkıntı yok. Birazdan iyi arabalar gelir zaten. Dedikten sonra yine kötü bir araba. Yine kötü bir araba.
Yine kötü bir araba. Oğlum ne oluyor? 4'te 4 yapıyoruz. İmdat. Maymun kral koymuş bir de. Diğeri de iğrenç bir krom. Oğlum 5'te 5 kötü gidiyoruz. Ne oluyor lan? İyi bir şey verir misin artık? Oğlum bu da kötü. 6'da 6. Hayır. 7'de 7. Oğlum tamam ya, güzel bir şey dedik Allah'tan. 8'de 8. Şu an 8'de 8 oldu. Sadece BMW logosu var. Onu da çok çirkin yapmış zaten. Bunu da satın al. Bu hesap gerçekten kötü olacak galiba. Aha, kapılar olmayan Honda. En azından bu biraz iyi. Tamam, bu biraz iyi. Okey. Tamam, bir tane güzel arabamız oldu bu hesapta. Okey, klasik çizim zaten. Bunu da güzel diyebilirim. Bunu o kadar güzel demem ama okey. Ha işte bu güzel. Ha sonunda güzel bir arabamız oldu. Ya bu da fena değil. Okey. Oğlum niye bu kadar kötüleri geliyor ya? Önceki hesaba bakın. Şampiyonlar Ligi. Buraya bakın. Ne dersem linç yemem. Ekmek Spor. Evet. Ekmek Spor. Bu aracı da satın al. Çekilişle beraber bu hesabın kazananına biraz üzülüyorum. Çünkü gerçekten iyi bir şey yok. Belki şansımız açılır. Tamam, sıkıntı yapmıyoruz. Şansımız açılır. Mesela bu gibi iyi bir araba gelir. Sadece araba kötü ama üstündeki çizim oldukça güzel. Okey, bunu da satın alalım. Büyük ihtimalle rankınız yüksek olunca yüksek ranklı oyuncularla karşılaşıyorsunuz satılan arabalarda. Bunlar biraz sıkıntı. Yani çok kötü arabalar geldi. Alacağım şu Supra'ya bakar mısınız? Bu ne oğlum? 1000 coin'e bunu satın almak zorundayım. Aynı Red Bull çiziminden geldi. Güzel. Bunu da alalım. Şu anda 9000 coin'imiz kalmış. Yani bu 9 araba demek. İnşallah bu 9 araba da güzel olur. Hadi bakalım. İyi ki kötü. Çöp. İkincisi yani en azından 1695 HP. Bir de body kitleri de var. Okey ya, bu araba güzel. Tamam. Arkadaşlar bunu maalesef satın alamayacağım. Allah oğlum uçuyor. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Bununki niyeyse çok hızlı gitti. Kayboldu şu an. Neyse bunu da satın almak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Evet, yine leş bir araba daha. Çok iyi. Ya bu da çok iyi denilemez zaten. Bu da öyle. Facia bir hesap oluyor. Gerçekten facia bir hesap. Herkes burada eliyle yapmış aracı, fark ettiyseniz. Ya kimse güzel bir aracı kopyalayıp burada satmak istemiyor. En azından bu polis arabası buraya da geldi. Tamam. Bunda mutluyum. Bir tane güzel araba daha eklendi. Toplasa zaten 5 tane güzel araba var. Ve paramız bitti. Evet. Birkaç güzel araba dışında hatta onları bir bulmak istiyorum. İlki bu. Motor çizimli Honda. Alan arkadaş bunu güzel bir şekilde rengini falan düzeltir. İyi bir hale sokar. İkincisi de böyle güzel bir araba çizimi var. Üçüncüsü klasik bu çizim zaten. Dördüncüsü Red Bull çizimi. Beşincisi bu klasik çizim. Altısında Dodge Ram var. Yedincisinde polis arabası. Bir tane de Sonic çizimli buggy. Bu kadar. Hesapta 8 tane düzgün araba var. Diğer hesaba göre gerçekten kötü oldu bu. Ve toplamda şu anda 60 bin harcadık. Şimdi son hesabımıza geçiyoruz. Orada da 30 bin harcayacağız ve 90 bin harcamış olacağız.
İnşallah bu hesap uğurlu gelir. Hadi bakalım başlayalım. İlk aracımız kötü, iyi değil bence. Büyük ihtimalle ilk hesabın ya rankı yüksekti ya da şansı yüksekti. Artık bilmiyorum. Şu gelen arabaya bakar mısınız? Bu ne oğlum? Güzel bir tane F2'miz oldu. Fena değil. Bunu ilk defa görüyorum mesela. Arkada da spoiler'ı falan var. Bu buggy'yi de satın alalım. Jojo Skyline. Ya genelde çok klasik çizimler var ama ben ana hesapta girdiğim zaman, rankı yüksek olan hesapta girdiğim zaman baya güzel World Sale'de arabalar çıkıyor. Onu da göstereyim sizlere. Ya rankınızın yüksek olmasının niye bu kadar önemli olduğunu buradan anlamış olacaksınız. Ya bu fena değilmiş ama yine de okey. Mesela bu ne? Ne olduğu belli olmayan sanat eserine benziyor. Oha, ilk defa bir tırımız olacak. O da Optimus Prime. Bu ana kadar bunu bekliyordum. Buradan Cybertron'a hemen bunu da satın alalım.
Selam olsun.
Bu ne oğlum? Fenerbahçeli Tofaş satın alacağım ve 1000 coin alacağım. Oy. Ne diyorsun ya Thomas Shelby abim? En azından önceki hesap kadar kötü değil bu arada. Göstereceğim aldığım çizimleri. Bazılarını göstermedim. Hızlı bir şekilde aldım geçtim. Aha, trafik polisi. Şu anda zaten çok popüler biliyorsunuz. Fena olmamış ama daha da geliştirilebilir. Ama yine de satın alacağız. Çünkü kuralımız önümüze gelen tüm araçları satın almak. Aha, coin'imiz bitmiş lan. O kadar hızlı aldım ki coin'i tamamen bitirmişiz. Size iyi olan arabaları göstereceğim. Yaklaşık zaten 30 tane aldık. İyi olanları bir göstereyim sizlere. Bu gayet güzel ve klasik. Bu da aynı şekilde öyle. Jojo zaten ilk hesabımızda da vardı. İki tane aynı çizim bulduk bu arada. Silvia'ya da aynı çizim yapılmış. Honda'ya da aynı çizim yapılmış. Gayet güzel. Bu da fena değil. Bu zaten klasiklerin klasiği. Optimus Prime. Bu zaten karizmanın öz evladı. Bir tane buggy'miz. Fena değil Koenigsegg. Ve son olarak da F2'miz. Bu şekilde 90.000 coin harcadık şu an. Son olarak bir 10.000 daha harcayabiliriz bence 100.000'e tamamlamak için. Onun yerine gelin ana hesabımda 4000-5000 coin falan var. Onu beraber harcayalım. Size de bana gelen arabaları göstereyim. Evet, şimdi ana hesabımıza geçtik. 3200 coin var. Yani yaklaşık olarak 93.000 94.000 falan harcamış olacağız ama 100.000'e yuvarlarız. Sıkıntı yok bence. Bakalım bu hesapta dediğim gibi güzel arabalar çıkacak mı? Gördüğüm ilk 3 arabayı satın alacağım. Hadi bakalım. İnşallah dediklerim doğru çıkar. Galiba çıkmadı. Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi satın alalım. Ama olasılık daha yüksek arkadaşlar. Daha iyi arabalar çıkıyordur diye düşünüyorum. Mesela bakın. Evet, iki araba da fena değildi ama bunun HP'si de çok azmış. Boş boşuna alacağız. Yapacak bir şey yok. Ve son arabamız. Bakalım son araba. Bu da klasik zaten. Çok iyi gidiyor bence. Şu an satın alamayacağım. Param bitti ama araçlara bir bakalım neler gelecek diye. Eğer dördüncü arabada güzel gelirse dediğimi kanıtlamış oluruz. Yok, pek gelmedi. Beşinci arabaya bakalım. Bu ne oğlum? Niye böyle geliyor? Oğlum ben ne kadar dediğim hiçbir şey olmuyor ya. Altıncı araba da kötü. Yedinci araba da kötü. Bantlamışlar zaten bu arabayı. 8 de kötü. 9 da kötü. 10 iyi. Tamam, 10 iyi. 11 de güzel. Motor çizimli BMW gayet iyi. 12 de fena değil. Evet, gerçekten Böyle farklı çizimlerde ortaya çıkabiliyor. Bu yanını seviyorum. Böyle G5 Venom'larda çıkabiliyor. Yine de diğer hesaplardan çok daha iyi. Bence dediğimi kanıtlamış oldum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Güzel bir harcama yaptık ve bu 3 hesabı sizlere hediye ediyorum. Kesinlikle Discord'a gelmeyi unutmayın. Videoyu da çıkmadan önce beğenmediyseniz hala bir beğeni atarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Optimus Prime.